Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar fark etmişsinizdir, sesim biraz farklı geliyor. Normalde arkadaşlar şununla konuşuyordum. Kulaklığımın mikrofonuyla. Ama biliyorsunuz arkadaşlar havalar çok sıcak. Özellikle İzmir inanılmaz sıcak. Yanımda vantilatörüm çalışıyor şu an. Vantilatör çalışmadığı zaman ben burada oturamıyorum sıcaktan dolayı. Vantilatör çalıştığında da bu mikrofon çok fazla vantilatör sesini algılıyor. O yüzden bu mikrofonu kullanamıyorum. Kameramın mikrofonunu kullanıyorum. O yüzden sesim birazcık farklı geliyor şu an size. Arkadaşlar size bugün Lux'ı tanıtacağım. Tanıtmaya başlamadan önce arkadaşlar açıklama kısmında rün ve masteri olacak. Aynı zamanda benim canlı yayın linklerim var. Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Orada da gelebilirsiniz. Oradan da beni izleyebilirsiniz. Sol tarafta sosyal medya hesaplarım var. Instagram'dan arkadaşlar her yayın açtığımda hikaye paylaşıyorum yayın açık diye. Hani oradan da takip edip gelebilirsiniz canlı yayınlarıma. Arkadaşlar Lux'tan bahsedelim. Lux'ın pasifi arkadaşlar Lux'ın en güçlü şeyi bence. Skill attığınız zaman üzerinde pırıltı kalıyor. Düz vuruş yaptığınız zaman fazladan AP vuruyor. Q skill arkadaşlar iki kişiye tutabiliyor maksimum. Yere mıhlıyor rakibi. W'si kalkan kendi üzerinize otomatik veriyor. Takım arkadaşlarınıza doğru atarsanız onlara da kalkan veriyor. İki kere veriyor. Bir giderken bir de gelirken. E skill arkadaşlar slow veriyor. Aynı zamanda alan vuruyor. E skill de çok güçlü. İlk olarak E skill'ini maxleyeceğiz. Hani E skill'ini tutturması daha kolay olduğu için. Ondan sonra Q'yu maxleyeceğiz arkadaşlar. Lux'ta yapmanız gereken laning aşamasında adama E atıp, şimdi adam orada değildi diye E'mi tutmadı. Biraz öne çıktı adam. Lux arkadaşlar adama E'yi atıyorsunuz. Mesela şu an Yıldırım'ın cooldown'ı şey olarak Yıldırım tercih ettim kabiliyet olarak. E'yi atıyorsunuz. E'den sonra bir tane düz vuruş yapıyorsunuz. Pasifiniz patlıyor. Aynı zamanda Yıldırım patlıyor. Yıldırım biliyorsunuz 3 vuruşa patlıyor. Lux'ın pasifinden dolayı 2 vuruştu. Yani bir E bir düz vuruşta Yıldırım'ı patlatabiliyorsunuz. Lux arkadaşlar laning aşamasında sıkıntı yaşayan bir karakter. Neden sıkıntı yaşıyor? Hani güçsüz çünkü oyunun erken aşamasında. Oyun sonuna doğru açılan, hani sürekli uzaktan vuran bir karakter haline geliyor. Şimdi arkadaşlar Lux'da laning aşamasında sürekli pasifini kullanmamız gerekiyor. Hani bir skill atacağız, pasifi vuracağız, bir daha atacağız, bir daha vuracağız. Hani direkt bütün skill'leri atarsanız fazla hasar çıkartamazsınız. Hani mesela ilk diyelim Q skill'inizi tutturdunuz adama, gideceksiniz düz vuruşunuzu yapacaksınız. O an E'yi atmış olacaksınız. Ya şimdi ben bir hemen pasifini patlatayım. Mesela Yıldırım da patladı adamın kafasında gördüğünüz gibi. Yüksek bir hasar çıkarttım. Ben bu adamı birazdan keserim. Ignite almış olsaydım çoktan kesmiştim de Ignite'im yoktu.
Güzel, flash'ını aldım.
Sen de ışık olabilirsin.
Şimdi Ahri de Lux'a karşı çok iyi bir pick değil arkadaşlar. Erken aşama için konuşuyorum. 6'dan sonra çok güzel bir pick haline gelecek Ahri. Çok rahat bir şekilde yaklaşabilecek Lux'a. Ama şu an o kadar sıkıntı yaratamıyor. Yani ilk E skill'ini maxleyeceğiz. Arkadaşlar Rune Masteries item dizilimi falan aşağıya koyacağım. Oradan bakarsanız hani oyun çok uzamazsa diye söylüyorum. Ki oyun uzayacak gibi duruyor. Takım eziliyor. Takım ezilince seviniyorum ben. Bu arada Elomuz Gold arkadaşlar. Yani base'imizi atalım. İlk item olarak Morello tercih edeceğim. Hani hem cooldown veriyor arkadaşlar, hem şu kayıp cilt sayesinde mana sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Ya şuradan şunları alalım. Şimdi Lux'ın flash'ı yok. Ben Lux'ı bir kere Q'da tutarsam böyle %60 canını falan alırım. Ondan sonra arkadaşlar bir dahaki tutmamda onu öldürürüm diye düşünüyorum.
En stratejik karar pes etmemektir.
Lux'ın counter'ları arkadaşlar hemen hemen bütün mobil karakterler. Vel'Koz gibi düşünün. Mesela kim yanına yaklaşabilirse Lux'ın, Lux'ı öldürür. Ahri onlardan bir tanesi. Ama 6'ya kadar eşitiz. 6'da hatta Lux biraz daha üstün olabiliyor 6'ya kadar. Arkadaşlar şimdi Lux tamamen skill shot hero'su. Kombosunu falan göstereceğim size. Birazcık hasar yedim. 6 level'da arkadaşlar bir adamı tuttuğunuzda hani büyük olasılıkla öldürüyorsunuz. Çok kötü attım ya. Thresh aşağıdaymış. Bizimki gelemedi. Bunun flash'ı yok. Çok kötü bir takas oldu ya.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Arkadaşlar mesela az önce adam kaçmaya çalışıyordu. Benim Q skill'im açıktı ama atmadım. Neden atmadığımı söylüyorum. Adam şimdi arkadaşlar o skill'imin olduğunu biliyor. Onu dodge'lamaya çalışıyor. Sürekli sağ sol yapıyor. O sayede ben adama sürekli düz vuruş yapabiliyordum. Hani düz vuruşlarla adamı kesiyordum. Baktım en son adamın kaçabilecek bir yeri kalmadı. Şu arada sıkıştı, o zaman Q attım. Hani bunu illa hemen atacaksınız diye bir şey yok. Elinizde kalsın. Adam olur da hani dodge'lamaya falan çalışır. Sürekli düz vuruşla adamı dürtersiniz. Adamın kaçamayacağı bir anda atın abi onu. Yine bir kill'imi aldım. Farmda bayağı üstünüm. Ultim geldi. Ultimle bota roam atabilirim bu arada.
Şimdi bakıyorum takıma. Bot lane 1-1-1 oynuyor. Jungle'ımız 0-1, top lane'imiz. Böyle şu an durum eşit.
Nereye gitsem ışık benimle.
Bot lane 1-2-1 oynuyormuş pardon. Karşı Jhin birazcık kasmış. Şimdi arkadaşlar 6 level oldum ama hasarım bu adamı tekleyebilecek bir hasar değil. Onu söyleyebilirim. Pasifimi kullanarak kesebilirim sadece. Veya şu an mesela canı az, şu anda tekleyebilirim. Yani yıldırımım geldiği zaman adamın üzerine gidebilirim. Bizim bot lane bayağı vurduruyor ya. Yani şu adam çok kastı. Oha, bariyer. Bariyer ne alakaydı lan? Thresh heal girmiş, o bariyer girmiş abi.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Orada Zinza'ya ulti atabilirdim ama büyük olasılıkla dodge'lardı onu. Hani görüyorlardı çünkü beni. Bir de mesela yan taraftan attığım için sıkıntı olur onu tutmam.
Sen de ışık olabilirsin.
Hani düz olsaydık, hani şöyle önümde olsaydı tutturabilirdim ama şöyle yan tarafa doğru arkadaşlar tutturması çok daha zor oluyor. Hani adamın koştuğu yere doğru durursanız mesela şöyle koşuyor adam, buradan tutturabilirsiniz ama adam şöyle koşarken tutturmanız çok daha zor. Şimdi ben bu kenardan Q tutturabilirim bu adama. Yaklaşırsa. Tutturamadım. Şimdi arkadaşlar sürekli adamı E skillimle dürteceğim. Bu adam şu an üzerime atlasa mesela beni kesebilir. O gücü var Ahri'nin. Hani bir de counter pick. Tamamen skill'lerimi dodge'luya dodge'luya geliyor. Baksana bir Q'suyla bayağı hasar atıyor. Öldü bu. Yani gel flash'ı varmış. Çok güzel oynamadı Ahri. Orada biraz daha güzel oynasaydı beni kesebilirdi. Şimdi flash'ı yok. Q deneyecek bana. Şimdi ben büyük olasılıkla onu keseceğim. Uzaktan bir Q tutturacağım. E ile keseceğim onu. Birazcık canı doldu gerçi. Şu an iki skill'ime ölmez bu adam.
Işık benimle.
Şimdi mesela arkadaşlar benim canım az, şurayı mesela göremiyorum onun arkasını. Oraya doğru gitmemem gerekiyor. Mesela Zinza falan atlayabilir. Sağdan soldan başka biri atlayabilir. Tamam, bu öldü. Flash da yok. Hadi. Güzel. Tertemiz kestik. Şimdi item aldıkça güçlenen bir karakter Lux. Hani mesela Ahri arkadaşlar 6 level'da da çok güçlü. Late game'de de çok güçlü. Ama Lux öyle değil. Lux'ın arkadaşlar böyle 3 item'a falan ihtiyacı var. Böyle güzel bir hasar çıkartabilmesi için, tek atabilmesi için.
Orada kal.
Şu an Morello'm da bitti. Yani Ahri'ye önce bir E atarsam Ahri'yi tek atabilirim diye, Ahri'ye tek atabilirim diye düşünüyorum.
Kaybetme.
Morello'yla. İkinci item olarak Luden tercih edeceğim. Hem hareket hızı veriyor hem de burst damage için, yani ani hasar için arkadaşlar çok iyi oluyor Luden. Şu Luden'in feryadı. Hani mobil olmayan karakterler için arkadaşlar Luden çok iyi. Çünkü şurada gördüğünüz gibi hareket hızı veriyor %10. Yani %10 bile etkiliyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bota da benim bir uğramam lazım. Şu adamı bir kesmem lazım benim. Yine şu taraftan bir Q değil. Neyse, adam kaçmayacak. Bu adamın ultisi gelmiştir. Karşınızdaki adamın arkadaşlar cooldown'larını bilin. Hani kaç saniyede bir ultisi geliyor falan. En azından tahmini bilin. Yani ona göre oynayın. Mesela adamın ultisi var. Ben birden bunun üzerine gidemem. Mesela benim onu gördüğümü bilmiyor. Tamam, güzel, kötü oynadı ya. Ya ultisi de gitti. Şimdi ben bu adama tek atabilirim eğer Q'lu adamı tutabilirsem.
İlk defa görüyorum. Gölgeleri def et.
Zinza yukarıdan geliyor. Bana uğrayabilir. Hemen şuraya bir ward atacağım. Hem bu tarafı hem şu tarafı göreceğim arkadaşlar. Yani wardları buralara atmaya özen gösterin arkadaşlar. Buraya, şuraya. Yani biraz daha uzaklara atın wardları. Hani adamı gelirken görün. Mesela iki tarafı da kapattım ben o wardla.
Savaşı bitireceğim.
Ahri base'e gitmiş. Zinza'da MR botu var. Tek yemez o benden. Ama 6 level. Tamam, tek yer o benden. Evet.
Benimle parla.
Hemen tutacağım, ölecek. Tutamadım. Ha, burada ward'u vardı. Onu unutmuşum.
Bu yolda beraberiz. Yolu aydınlatıyorum.
Çok geri kalmış ya. Ben 10 level'ım.
Dediğim gibi hasarım yetmedi. Hani 2 level fark var aramızda. Ama bak mesela base'den çıkmadan önce söylemiştim arkadaşlar. Öncesinde bir tane E atmam gerekiyor diye. Tam da öyle oldu. Hani bir tane daha E atabilseydim ölecekti ama
Işığının götürdüğü yere git.
şimdi Zinza bana doğru geliyor olabilir. Çünkü canımın az olduğunu görüyor. Mesela benim bariyerim var. Bariyerimle baitleyebilirim. De bu adamın ultisi gelecek. Ulti atarken ona Q atabilirsem anca o şekilde kesebilirim ben bunu.
Sırlarım yok.
Yani ulti atacağı yere Q atmam gerek. Bu birazcık zor ama yapabilirim. Yaptım.
Seni koruyacağım.
Mesela arkadaşlar onun ultisinin olduğunu tahmin etmeseydim biraz daha rahat oynayabilirdim orada. O rahatlıkta ölümle sonuçlanabilirdi. Hani o yüzden karşıdaki adamın cooldown'larını falan bilin. Ben şuradan şunu alalım.
Sen de ışık olabilirsin.
Kurtaralım bir tane de kontrol totemi. Sonra ayakkabı alacağım. Abi ayakkabıyı sihirbaz pabuçları yapacağız. Cooldown ayakkabısı yapanlar da var. Bence gerek yok. Yani sihirbaz pabuçlarını alıp abi tek atmanız gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Çok güzel, çok güzel vurun abi. Güzel. Bizim bot lane toplamış durumunu baya. Mid'den ben zaten alıyorum.
Gölgeleri def et. Işığın gücü. Kendimi açmalıyım.
Öldü. Mesela arkadaşlar az önce sadece Q ve ulti ile adamı öldürdüm ama hem Q'nun hem ultinin pasifini kullandım. Mesela şu pasifini okuyun arkadaşlar. Hasar veren büyüler rakipleri 6 saniyeliğine aydınlatma etkisine maruz bırakır. Lux'ın normal saldırıları aydınlanma tüketir ve fazladan AP vurur. Yani mesela şunun üzerinde aydınlanma var. Görüyorsunuz parlıyor. Vurduğunuz zaman 164 fazladan AP vurdum. Az önce Q ve ultinin hasarını da o şekilde yaptığım için yüksek bir hasar çıkarttım. Yani Q ve ulti yetti adamı öldürmem için. Tabi her zaman da arkadaşlar gidip atamıyorsunuz. Hani düz vuruşları. Mesela oyun uzayınca o düz vuruşları zaten vuramıyorsunuz adama. Sürekli en geride olmanız lazım. En geriden skill atmanız lazım. Zaten cooldown'unuz %40 olduktan sonra skill'leriniz rahat rahat geliyor. Yani sürekli en arkadan skill atıyorsunuz. Bitti. Pardon beyler.
Başarabiliriz.
Şimdi Ahri'nin ultisi yine vardır arkadaşlar. Gelebilir üzerime doğru. Şu an ben buna tek atarım. 3 level fark var aramızda.
Her şeyi görmek istiyorum.
Mesela şu dakikadan sonra Ahri'nin bana karşı yapabilecek pek bir şey yok.
Parılda. Nereye gitsem ışık benimle.
Şimdi ben kuleyi alacağım. Kuleyi aldıktan sonra artık diğer taraflara gidebilirim. Yani ilk kuleyi de aldım. Şu lane'imi hemen iteyim.
Gölgeleri def et. Yakaladım.
Yani Volibear gelmiş ya.
Artık kendimi koruyacağım.
Güzel. Ben bu Lux'ı da iki skill ile keserim. Ahri iki skill ile keserim. Q ve E skill'imle pasiflerini kullanarak.
Olur mu?
Abi bariyerim var. Kendi canıma hiç bakmıyordum. Adamın canına bakıyordum. Biraz kötü oynadım. Kuleden 300 yemişim. İşte bariyerim vardı. Onu çok rahat kesebilirdim ya. My bad oldu bu beyler. Sorry. Orada adamın canına odaklanmıştım ben. Hani bir düz vuruş yapıp kesecektim. O kadar odaklanınca kendi canımı görmedim. Bariyer basamadım. Bedava kill'di ya. Neyse yine keserim ben bunu. Şu an level'ım çok yüksek. Mesela 13 level'ım. Bizden en yüksek 11 level Jarvan var. Bot lane'deki kuleyi kaybedeceğiz galiba. Top lane'deki adam iki kule açmış. Güzel. Bakıyorum rakibe. Ahri'nin durumu kötü.
Savaşa gidiyoruz.
Zinza'nın level'ı yok. Level'da çok geri kalmış. Şimdi kuleyi aldığıma göre arkadaşlar bot lane'e gidebilirim. Bak mesela bot lane'e giderken şimdi ward koyacağım. Mesela bu wardlar çok önemli arkadaşlar. Mesela şu araya bir tane ward atacağım. Hani olur da bot lane'e adamlar gelirse bu ward'dan ben onları göreceğim. Hani gösterirlerse bana. Gözüktüm ya.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Hiç ultiye gerek duymadım. Adamın bariyeri falan çıktı. Fazla hasar atamadım.
Mesela arkadaşlar ben şu an Ahri'ye göre çok üstünüm. Lan abi bu nereden geldi? Şuradan atladı galiba. Göremedim abi. Mesela arkadaşlar ben Ahri'ye göre çok üstünüm. Hani item olarak, level olarak ama yine de Ahri üzerime atladığı zaman bana tek atabiliyor. Hani Lux o yüzden kırılgan bir karakter. Hani oyun uzadıkça pozisyon almanız falan çok kolaylaşıyor ama mesela Ahri, LeBlanc, ne bileyim Zed gibi karakterler Lux'ı çok rahat kesebiliyor oyun uzadıkça. Hani o yüzden sürekli pozisyonunuzu güzel almanız gerekiyor. Hep takımın en arkasında durmanız gerekiyor. Yani en arkadan zaten Lux'ta skill atmak çok kolay. Hani öne gelen adamı Q tutturuyorsunuz, kombonuzu yapıyorsunuz. Q, E, R yapıyorsunuz. Hani oyun uzayınca kesinlikle arkadaşlar pasifi patlatmak için düz vuruş yapmaya gitmeyin. Abi müebbet kaldı adam orada ya.
Ya
Video değil.
acıkmadın mı?
Hayır.
İstiyorum.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar masa aldım. Odamın şeklini değiştirdim. Fark etmişsinizdir onu. Normalde arkada sadece duvar oluyordu. Ops. 3 kişiler ama burada görüşleri yok. Kesebilirim ben bunları. Abi çok az canı kaldı ya. O da W sayesinde kurtuldu. Şimdi arkadaşlar ben hiçlik alacağım. Şu item. Bunu aldıktan sonra rakibin büyü direncini kırıyorsunuz. Öldü bu ya. Mesela az önce Luden'in hareket pasifi sayesinde arkadaşlar adama yetiştim. Ve yine adamın ultisinden 1000 hasar yemişim. Zaten 1500 canım var. Ben şuradan şu item'ı da alalım. Yani Lux oynaması zor bir karakter arkadaşlar. Hani skill tamamen skill şafirosu. Hani skill'lerini tutturmanız gerekiyor. Çok kırılgan bir karakter. Ama yüksek hasar vuran bir karakter. Hani Karakter oynaması zor derken skill'lerinden bahsetmiyorum. Hani skill'leri falan kolay. Yani çok basit kavrayabilirsiniz. Hani çünkü Q atıyorsunuz, E atıp R'ye basıyorsunuz ama o Q'yu tutturmanız gerekiyor. Hani mesela o E ile ultinin zamanlamasını iyi yapmanız gerekiyor. Sürekli güzel pozisyon almanız gerekiyor. Çünkü çok kırılgan bir karakter. Yani zorluk şeyleri onlar arkadaşlar. Yoksa hani skill'lerini anlamayacak bir şey yok. Hani Q'yu tutunca E ile R'ye basıyorsunuz.
Işığının götürdüğü yere git.
Mesela arkadaşlar ben Smart Cast'te oynuyorum. Az önce ultimin menzilini görmek için hemen mouse'la ultimin üzerine geldim. Ultinin mesafesi şu an minimap'te gözüküyor fark ettiyseniz. Mesela söylemeyi unuttuğum başka bir şey daha var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bu E skill arkadaşlar üzerinden geçen adamı slow atıyor. Mesela az önce ikisi de E skill'imin içindeydi. Hemen patlatmadım. Bekledim. Adamlar slowlandı. Çıkmaya çalışırken tam çıkarken bastım, patlattım. Yani bunun nedeni de arkadaşlar hani adamlar orada slow yesin, benim takım arkadaşlarım adama yaklaşabilsin diye.
Stratejik karar hiç pes etmemektir.
Bir de arkadaşlar Q'ları atarken direkt adamın üzerine değil de ya sağa ya sola doğru atın. Hani mesela şu şekilde. Hani adamın kaçabileceği yerleri düşünüp oralara atın. Ben bunu söylerken öldüm ama olsun. Hani tutturmanız biraz daha şey olur. Çünkü adam sizin o Q'yu attığınızı görüyor. Yani atabileceğinizi düşünüyor daha doğrusu. Sağa veya sola doğru onu dodge'lamaya çalışıyor. Yani ıskalatmaya çalışıyor. O yüzden hani sağına veya soluna doğru atarsanız yani tutturma şeyiniz artar. Şimdi arkadaşlar Rabadon alacağım. Zhonya alabilirsiniz Lux'a. Maske alabilirsiniz. Hani son iki item onları yapabilirsiniz. Lich puan kesinlikle almayın. Çünkü late game'de o mesafeye girmiyorsunuz, düz vuruş mesafesine gerek yok. Banshee'nin duvağını alabilirsiniz. Mesela karşıda Ahri gibi bir karakter varken Banshee'nin duvağını almanızı öneririm. Hani size yaklaşabilen karakterler varsa karşıda arkadaşlar Banshee'yi alın.
Şu an ultimle yine %50 falan atarım. Gerçi Malmortius'un ağzı varmış. Gerçi yine atarım ben %50. Çünkü hem ayakkabım hem de hiçlik değneğim var. İkisinde de arkadaşlar büyü nüfuzu var. Hani şu an %35 bundan, %15 ayakkabıdan geliyor büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu arkadaşlar büyü direncini yok sayıyor. Mesela artı 15 büyü nüfuzu buradan, %35 büyü nüfuzu buradan. Yani rakip mesela bu adamda kaç büyü direnci varsa bendeki bunlar ekleniyor abi, o kadarı çıkartılıyor. Ona göre hasar vuruyorsunuz. O yüzden karşıda tank olduğu zaman arkadaşlar hani mesela sürekli büyü direnci kasanlar, mesela şuna bakın arkadaşlar, iki tane büyü direnci item var. Yani öyle durumlarda direkt hiçlik değneği çıkmanız gerekiyor.
Korkularından sanat filizlenecek.
Ölür ya bu sefer. Abi kaç can? 3 can mı? Thresh 2'dir. 3 canla falan kurtuluyor. Abi çık artık. Tamam, benim ultim geldi. Şu an birini tekleyebilirim. Şuraya bir ward atabilseydim çok güzel olurdu. Ben buradan birini tutarım diye düşünüyorum. Ya hadi öl bu sefer ya. Hah. 1100 vurdum galiba ultimi. Öyle bir hasar gözüktü orada. Jarvan'ımız öldü. Jarvan sadece split yapıyor. İlk olasılıkla son savaş olacak arkadaşlar. Hani o yüzden pot aldım. Normalde almazdım. Hani boş yere 500 gold'umuz gidiyor. Bu Infernal bu arada bir saattir falan orada, kimse <laughs> almıyor abi onu. Neden almıyorlar onu da anlamadım. Çok önemli bir ejder. Şuna bir vuralım şu ya. Abi.
Şimdi bot lane'den gidip inhibitörü açıp oyunu oradan bitirebiliriz. Basit bir şekilde. Hani adamlarla şimdi savaşacağız. Yani ben birini yakalayacağım, onu öldüreceğim, öyle söyleyeyim. Mesela şunu yakaladım. Yakalayamadım. Adam gidip orada minyona vurdu. Ne alakaysa abi, adam birden minyona vurdu ya.
Başarabiliriz.
Bende de bayağı bir hasar var.
En stratejik karar hiç pes etmemek.
Çok kötü yaptım orada ya. Abi Q'yu da ıskaladım. Keseriz ama bunları. Abi müebbet tutuyoruz adamları ya. Şimdi Thresh doğacak. Thresh değil de başka biri doğsaydı onu kesebilirdim base'de de. Thresh ölmüyor ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Mesela Lux videosu çekmemi yayınlardan söylemişlerdi. Bir tane arkadaş sürekli abi Lux videosu çeker misin demişti. Onun için çektim. Pek önerdiğim bir karakter değil açıkçası Lux. Hani çünkü zor bir karakter arkadaşlar. Hani lane'de ezilen bir karakter. Lane'de ezilen bir karakterlerle arkadaşlar oyunu taşımanız biraz zor. Çünkü ekstradan bir şeyler yapmanız gerekiyor böyle sürekli. Yani lane'i kazanmanız gerekiyor ezilen bir karakter olduğu halde. Takımınızın fitlememesi gerekiyor. Mesela benim takımım erken aşamada hepsi ölseydi, fitleseydi oyun uzamayacaktı. Lux'a bir şey yapamayacaktım. Lux oyun uzayınca iş yapan bir karakter. Yani biraz da arkadaşlar böyle erken aşamada güçlü karakterleri öneriyorum ben size. Yani Lux oynayan birçok arkadaş vardır. Hani onların işine yarayabilir diye düşünüyorum diyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Aşağıda canlı yayın linkim var. Twitch'te. Oraya da gelebilirsiniz. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarım sol tarafta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.